Miyiz şu an bundan?
Sıkma sıkma, dur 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 dur.
Yaparsın lan.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Bu ne bu ne bu ne bu ne? Çık çık çık
Çık çık çık çık çık çık çık.
Dön dön, slaloma slaloma slaloma.
Ananı sikeyim. Önüne bak, önüne bak sen.
Yok bir şey, yok bir şey. Tamam tamam, yok bir şey.
Bir daha dön.
Oğlum karakola gidiyorsun, sağa dön.
Kardeş.
Efendim.
Amın evladı ya.
Buradalar. Takip. Sık. Bizim aracı dur dur dur. Devam et devam et devam et.
Uza.
Ana.
Sağda bak, konteynerde. Sağda, buraya çok girme. Geri dön, geri dön, geri dön, geri.
Ateş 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 ateş.
Ay ananı avradım ya.
Amına koyayım, yukarıdan görüyorsun adamların silahlı olduğunu görmüyor musun ya?
Bot sıfır memur.
Ateş tüm birimler bölgeye ateş. Dikkat.
Ay sikeceğim ya.
Bir adım kırk beş kontrol açtı.
Kim?
Annem.
Annen mi?
Hı hı. Şimdi sucuğum.
Evet.
Ne oldu lan şu
Öndeki arabayı takip et. Selam. Aa! Ne oluyor? Ne oluyor?
Bize mi ateş etti o?
Bize etmedi mi? Kim o ya?
Abi amına koyayım. Abi yasak ya. <laughs> Abi amına sikeyim. Abi ne yapıyorsun? <laughs> Aa!
Ruhsal air desteği isteyebilirim.
Tamamdır.
Son birimi.
Çıkın yola.
Air gelsin.
Will gel. Air çıkın haydi.
Ha siz mi gidiyorsunuz?
Ya da Aytunç. Dönmez, devam edin siz.
Anlaşıldı, gidiyoruz.
Sıklaştı,
Evet, çavuşa sıkıyorlar, çavuşa sıkıyorlar.
Dikkat edin, dikkat edin, dikkat edin. Göstermeyin.
Üstünüze koşanları vurun. Arkadaşlar ateşinizi verin.
Dikkatli, dikkatli, birbirinize ateş etmeyin, dikkatli.
Dikkatli, dikkatli arkadaşlar.
Bircan dikkat et.
Dikkat edin arkadaşlar.
Arkadaşlar cover da alın.
Cover alın baylar.
Karşıya geçelim ben. Arkadaşlar dikkatli.
Kimse görmez. <laughs> Şurada şöyle beklersek görmez bence. Aha.
Şimdi abla, bu kadın, tamam mı? Bu kadın gerçekten tam bir cin.
Kaç tane vurdun?
Basalım bence ya, sikerim bas.
İki kişi var.
Go go go.
Igor Reis oradan gösterme, bacaktan yiyorsun. Uf, bacağım çok kötü.
Aa, Kayra iyi misin?
Kayra!
Kayra düştü, Kayra düştü.
Bana yardım lazım.
Ön kapı basıyor.
Kayra.
Kayra düştü.
Kayra'nın yerine derviş geçti, tamam.
Arka taraftan çekilirsen.
O ne ya?
Ne bileyim. Lan yavaş lan.
Oha!
Ne oluyor?
Kula...
Lan!
Aa! Altan!
Mia!
Ya Altan!
Ka
Git.
Lan araba hareket etmiyor.
Al... Ya Altan!
Mia!
Lan iyiyim ben de.
Lan arabada inmiyor.
Altan!
Dur dur dur. Çıkarma kafanı.
Altan!
Lan.
Altan vuruldum galiba.
Mia!
Altan vuruldum.
Departmana sıkıyorlar.
Takipteyim.
Karşılık verin.
Bir kişi düştü.
Karşılık verin.
Teki vuruldu galiba. Tamam, arabayı sıkmayın, tamam.
Çavuş, aynı kişiler hastane önünde saldıranlar size.
Buraya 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 <laughs> öldürecek beni. <laughs> Lan lan lan.
Kapat. Lan nasıl?
Bölgeye acil destek talep ediyorum. L S M S hattına bağlanıp doktor var mı yok mu kontrol edin. Çok acil. Kod sıfır.